Evet hocam, hepinize merhabalar. Öncelikle yeni yama notları gelmiş. Evet, çok heyecanlandım yeni yama notlarını gördüğüm anda. Hemen dedim videoyu çekmem lazım. Çok heyecanlıyım. Tam bakmadım, bakmak istemedim dedim, videoda bakmam lazım hocam. üç nokta sıfır yama notları, yeni kartlar, yeni kartlar geliyor. Bu yamada canlı dengeleme yeni bir yaklaşımla bakmayı deniyoruz. Her zamanki kart güncellemelerine ek olarak mevcut kartların değiştirilmesiyle kolayca ve hızlı bir şekilde ele alınamayan oynanış yapılarına bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşıyor ve bunun yerine birkaç yeni kart ekliyoruz. Bu yamada çok birimli tahtalar ve sıyırganlarla başa çıkabilmek için temel araçlara ihtiyaç duyan bölgelere odaklanıyoruz. Oha! Bu temel araç eksikliği bazı desteleri belirli bölgelere karşı dezavantajlı duruma düşürüyor. Sonunda aklınıza geldi mi bu ya? Abi sen ciddi misin ya? Sonunda aklına yeni mi geldi bu? Bize bu dezavantajı telafi etmek adına Piltover ve Zaun, Targon ve Shurima bölgelerinin her birine bir yeni büyük kartı ekledik. Of! Sonunda. Neymiş ilk kartımız? Çöl düellosu. Bu tur bir düşmana eksi iki sıfır verirsin. Bir dost birim ve bu düşman birbirine vurur. Oha! Bu yamada Shurima'nın birden fazla düşmanla başa çıkmasına yardımcı olacak başka değişiklikler de getiriyoruz. Shurima şu ana kadar tekli hedeflere karşı savaşırken kırılgan tesirinden faydalanıyordu. Evet. Bu saldıran konumunda olduğunuzda epey işe yarar bir oyun stratejisi olsa da savunma turunda işe yaramıyordu. Aynen öyle. Bir de video yüklemişler. Poppy hala iki üç bu arada. Videonun sesi geliyor mu bilmiyorum da önemli değil. Önce eksik ha. Önce eksi iki sıfır verip ondan sonra vuruyor. O da ona vuruyor. Birbirlerine vururlar. Tam güzel kart. Semavi mucize Targon'a iki düşmana sersemlettirsin beş mana. Targon'da sersemletme kartı hiç mi yokmuş? Doğru. Yok mu? Ha şey vardı. Semavi olarak vardı. Doğru. Targon teki tehditlere karşı rahatça ayakta kalmasına rağmen çok birimli tahtlara karşı pek başarılı olamıyordu. Targon'un sahip olduğu bu kimliği baştan aşağı değiştirmedik. Ancak bu destelerin birden fazla saldırgana karşı oyun yavaşlatma imkanı sağlamaya ve nispeten yavaş kalan oyun planlarına kazanma şansı vermeye çalıştık. beş mana biraz pahalı gibi ama güzel. Hiç yoktan iyidir. Yasuo. Yasuo <laughs> olmazsa olmaz hocam. Yasuo Targon. Oğlum çok iyi. beş mana bilmiyorum pahalı geldi gözüme de. Adam dediği doğru. Targon'un olayı sersemletme değil zaten. Aa çok iyi. Mükemmel. Devam. Roket yağmuru. Bir düşmana üç, tüm diğer düşmanlara bir hasar verirsin. O ne lan? Doğrudan hasarın Piltover ve Zaun'un güçlü yönlerinden biri olması gerekiyor. Evet. Tekli hedeflere karşı durum kesinlikle böyleyken alan etkili hasar konusunda bu destelerin şu ana kadar pek de fazla seçeneği olduğu söylenemez. Ancak Piltover ve Zaun desteleri roket yağmuruyla çok sayıda küçük saldırganla başa çıkma konusunda epey iyi bir seçenek haline geliyor. Bir dakika, burayı keseceğim.
Tamam, devam ediyoruz. Hocam videosu da var. Roket yağmuru. Oğlum full agresif deste öldürücü kartlar getirmişler ha. Uf. <laughs> Keşke animasyon olsaymış. Neyse. Oğlum çok iyi lan. Ka Aphelios. Aphelios lan lan. Silahlarını iki mana yaptınız değil mi? Silahlarını iki mana yapmışlar. Silahlarını iki mana yapmışlar. <laughs> Yeni kart bölümünde anlattığımız gibi tüm bölgelerin karşılayabilecekleri tehlikelerle başa çıkmak için gerekli araçlara sahip olduklarından emin olmak istedik. Ayrıca hem fazla tercih edilmeyen bazı şampiyonları şükür biraz ön plana çıkarmaya hem de uzun zamandır meta yön veren bazı destelerde birkaç ufak ayarlama yapmaya çalıştık. Allah'ım Aphelios. Aphelios'un normalde bir şey olmuş mu? Bir şeyin bir şey olmamış, tamam. Bedeli tekrar eski haline geri gelmiş bunun. üçe iki olmuş Allah'ım. Ama bir dakika, Crescendum değişmiş mi? Crescendum mu değişmiş? Aa. Aa, Crescendum değişmiş. Crescendum'un sahip olduğu mana bedeliyle desteden sürekli olarak bedeli iki olan güçlü bir birim çağırmaya olanak tanınması bir denge sorunu teşkil ediyor. Doğru. Dediğim gibi. Ya o Ionia'daki e, ejder, can çalma, ejder çağıran kartın manasını arttıracaksın ya da düşüreceksin ya da Crescendum'u değiştirmek zorundasın. Adamlar Crescendum'u tercih etmiş. Bu durum deste oluşturmada bazı ilginç zorluklar teşkil etse de ileride oyuna mana bedeli iki olan güçlü takipçiler ekleme kabiliyetimizi sınırlandırıyordu. Ha, o yüzden iki manalık güçlü takipçi eklemiyorlarmış. Bölgelerden bedeli iki olan rastgele bir takip bölgelerinden diyor değil mi? Tam sadece oynadığı bölgelerinden. Tam gene Ionia'yı çağırabilir ama. Bir dakika. Nasıl lan? Bölgelerinden bedeli iki olan rastgele bir takipçi çağırırsın. Kale bölümü. Bölge ne değişmiş oğlum? Destemden değil bölgelerinden. Bedeli iki. Ha. Desteden değil rastgele bedeli iki olan bölgelerinden bir takipçi çağırıyor. Oha, oğlum bu daha iyi lan. Değil mi? Şansın varsa. Yani Ionia ile oynuyorsan gene çekersin o kartı. Şansın varsa ama. Ama artık şeyle kombolayamayacağız. Bilgewater'daki üçe dört rakip çeker kart var ya. Onunla kombolayamayacağız. Yani şansın varsa çekersin artık. Güzel. Azir. on üç artı birim çağırdığında, on üç artı birim ya da yer kartı çağırdığında. Azirli Allah'ım. Devamlı çok heyecanlandım. Yordalı bir şey gördüm. Umarım düşündüğüm karttır. Azir'in birimlere Shurima'nın yer kartlarına bu denli bağlı olması, özellikle de sadece Shurima kartlarına oluşan de, evet demiştim. Azir'in level atlaması Azir Irelia'dan dolayı nerf yemişti ama çok yavaş level atlıyordu.
O yüzden Mono Shurima'da Azir çok zor level atladığı için sadece altı manalık büyüyle level atlatabiliyordun. Yama notları ile ilgili konuşmamı izleyebilirsiniz. Ne desem çıkmış. Bu değişiklikte Azir oyuncular tahtaları istedikleri biçimde şekillendirme imkanı bulmuş. Çok güzel. Azir çok güzel olmuş. Beğendim. Gnar evet. Gnar sonunda. üçe üç yapmışlar. dörde dört yapmışlar. Güzel. Hiç yoktan iyiydi. Son zamanlarda Runeterra'nın Gnar'ı çok sık görüyoruz. Evet, bayağı görüyoruz hem de. Başarılı olduğunu görmekten bir halim. Evet, başarılı ama güzel. Dediğim gibi statları ya da ilk saldırıyı kaldırma taraftarındaydım. Oğlum çubuğu değiştirmediler mi? Pantheon üçe iki olmuş. dörde üç olmuş. Pantheon mu? Pantheon nerf'e ihtiyacı var mıydı acaba? Bilmiyorum. Pantheon'la ilgili bir düşüncem yok benim. Geç Pyke. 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 Pyke nerf yemiş. Pyke nerf mi yemiş? Niye oğlum, ne alaka? Bir süredir epey istikrarlı bir güç olarak aslında nerf yemesi evet mantıklı olabilir ya. Mantıklı. Yani erken oyundan Pyke'ı büyüsünü oynamak biraz zayıflık, biraz zayıf artık yani. Rumble on iki hasar verdiğimde on ikiden fazla hasar verdim. Ya da Dost Mecha Yordu'dan on iki artı hasar verdim ki aa daha kolay level atlayacak artık. Hmm, artık Mega, Mecha Yordularla oynanmasını istedikleri için yapmışlar. He, güzel. Az az kazmaz. Aa, Mecha Yordular da bufflamışlar. Beni oynamak için bir birim atarsın. Son nefes. Aslan birimin birebir kopyasını çağırırsın. Oha, ne kadar güçlüymüş. Çöl çekirgesi beşe altı. Oha çok iyi. Çok iyi. Çöl çekirgesi Mecha. Mecha destler çok güzel. Aa, statlarını art. Oğlum Mecha, Mekalar çok güzel olmuş bu arada. Harbiden çok güzel olmuş. O kart koleksiyon yerinde mekalar gözükmediği için Semaviler gibi ya da başka diğer oluş e, neyse önemli değil. Periler ya da her peri mi? Periler gözüküyor mu bilmiyorum. Neyse gözükmediği için aklıma gelmedi. Doğru. Mecha yordulara da ihtiyacı var güçlendirme. Statlarını arttırmışlar. Victor. Sihir çekirdeği güçlendirmesi bedeli artık sıfır. <laughs> Oğlum çok iyi. Çok mantıklı bir şey. Ha, sıfır olması kesinlikle gerekiyordu. Mogwai haklı. Ben de dedim. Ben de o adama hak verdim dedim. Ben de ben de sıfır olması taraftarıyım. Çok güzel. Sıfır olması çok önemliydi Victor'un. Çünkü meta'ya girsene girmesen, meta'ya girsen de önemli değil abi. Victor, Victor meta ne yani? Olmaz böyle bir şey zaten. Ama güzel. Artık sıfır mana çok iyi. Victor Aphelios falan artık daha rahat oynanılabilir durumda. Şu an Victor Aphelios oynayabilirsiniz. Çünkü bir sıfır olduğu için Aphelios'un malları da ucuzladı. Çok güzel şu an. üçe beş, üçe altı. Hmm. Hainlik katalizörü iki iki. Çok güzel. Çok güzel. iki iki olmuş. Karanlık desteleri de tıpkı pusucular gibi metanın tamamen hakim olması uzun zamandır tepesinde yer alıyor. Bu destelerin oyunun erken aşamalarında saldırgan minyonları ileri sürerek zaman kazanıp ileri safhalardaki ölümcül planlarına yer açma becerilerini bir miktar azaltmaya amaçlı. Çok güzel. Karanlık kes şey katalizör kesinlikle şarttı. Tepe devirene bilemem. üçe altı bence gerekliydi ama üçe beş de olabilir. Çok çok bir şey diyemeyeceğim bu karta. Yani altı mana sonuçta da.
Tekrardan üç üç olmuş çok şükür. Bunu yama videosu demeyi unuttum ama önemli, evet. Karşıma çok gelmediği için bir şey diyemiyordum ama üç üç olması önemli. Yani Lux'ı buffladıkları için bu da oynansın diye. Yani bununla da oynasınlar diye. üç dört yapmışlardı ama üç üç olması gerekiyor, evet. Ee, önemli bir şey yazmışlar mı? Yazmamışlar. Kabuk olarak ikiye bir. ikiye bir ne? ikiye bir ne abi? bire iki yapsana. ikiye bir ne? Kaçan teleskop bedeli ikiden üçe çıkmış, ikiye iki olmuş. Bu güzel nerf aslında. Teleskop dengeleme aslında. Nerf değil de kabuk olağa üzüldüm ya. Teleskopla bence sıkıntı yoktu da. Tek sıkıntı Sevavi kart çağırması. Ve bana göre Sevavi kart çağırmamalı. Ama Targon kartı da yani dediğim gibi Zoe'yi mi tercih edersin, bunu mu tercih edersin? Yani o yüzden üç mana yapmışlar. Güzel aslında. iki iki güzel olmuş bence. iki üç. Yani ikide üçe çıkan. Tamam, teleskop güzel, bir şey diyemeyeceğim. Ama kabuk koluğun iki bir olması üzüldüm yani. Harbiden bir iki olmalı bence. Ya da bir bir. Bakalım. Uçarı Yıldız. Artık beş hasar veriyor. Sersemlemiş olan düş. O abi çok iyi. Targon birimleri her boyuttan falan. Tamam, çok güzel. Uçarı Yıldız çok güzel abi. Tamam. Kum batağı. Bir düşmana bu tur eksi dört sıfır verirsin ve olumsuz olan haricindeki tüm tesiri devre dışı bırakırsın. Bir düşmana eksi dört sıfır ya da ha, değiştirilmiş faydalı tesirlerini devre dışı bırakırsın. Ya da iki düşmana eksi iki sıfır verirsin. Oğlum çok iyi olmuş. Güzel. Gezen kadın. Çok güzel bu. Kum batağı güzel. Oyunda ve ellerde bulunan güç değeri dört ya da daha az olan tüm takipçilerin kökünü, kökünü kazırsın. Oyunda ve ellerde bulunan güç değeri dört ya da daha az olan tüm birimlerin kökünü kazırsın. <laughs> Oha! Tüm birimlerin kökünü kazırsın ne? Kazanan kadın. Kazanan kadın ne oğlum? Gezen kadın. Bir zamanlar Lor'un tek hakimiydi. Evet. Yenilenmesi de yoktu hatta bir aralar. Sonra eklediler. Onu sadece takipçileri hedef alacak şekilde değiştirdiğimde de gezmeye giderek oyuncuların desteğinden çıkmaya başlamıştı. Aa, önceden birimlerin kökünü kazıyormuş. Onu tekrardan üst düzey bir kart haline getirmek istiyorum. Önceden birimlerin kökünü kazanını hatırlamıyorum bu arada.
Bilmiyorum.
Vallahi çok güzel olmuş gezen. Şerif Lariat Rose. Şerif oyuna girdiğinde güçlü bir etkiye sahip oluyor. Niteliklerini arttırmışlar artı bir artı bir. Güzel olmuş. Sonuçta tüm düşmanlara kırılganlık veriyorsun ya, onlar çekip öldürmen gerekir. Niteliklerinin arttırılması güzel olmuş. Keskin görüşe bakalım. Aa, artı bir artı iki. Çok güzel. Güzel. Artı bir artı iki. Dengeleme almış destler bu arada bir şey. Dengele almışlar. Bir yerden verip bir yerden almışlar. Sürekli güzel olmuş. Keskin görüş bugün sorun yaşadım ben keskin görüşle. Peri destesiyle artı bir artı iki verse öldürebiliyor muydu beni?
Gene de öldürebiliyordu ama güzel olmuş sonuçta. Artık hasarı daha az verecek. Bir dost birime bu artı üç sıfır veya artı demek yerine artı iki sıfır veya artı sıfır artı üç verirsin. iki disiplin. Önce üç manaydı değil mi bu? Tekrar üç mana yap aslında artı sıfır artı üçe değiştirmeseler olurmuş. Mana nerf'ü beklerdim bu karta. Ama güç, güçten şeye gitmişler yani. Azaltma gelmiş bu kartlara. Savunma olsun demişler. Buraya okursunuz. Kral Jarvan. üçe altı değil beşe altı güzel. Alta geçme spoiler olmasın kendime. üçe altıdan beşe altı. Evet aslında neden üçe altı bilmiyorum. Saçma. Güçlendirmeye gerek var mıydı onu da bilmiyorum ama üçe altı olmaz zaten saçma. Çünkü yedi manaya oynuyorsun. Ve oldukça güç güzel bir kartı değil aslında. Sonuçta Jarvan olması gerekiyor çünkü bu kartla oynaman için. Jarvan varsa eğer kartta bayağı güzel olacak. Yırtılmış sancağa bakalım. Etki artık zaten rakip çeker tanesine sahip birimler tarafından tüketilmeyecek. Ha, rakip çeker birim varsa bunun etkisi tüketilmiyor. Sonra bir kart daha oynayabiliyor oluyoruz. Mukaddes koruyucuya bakalım. Çağrıldığında bir şen çekersin. Neyi değiştirmişler? Oyna. Bir dost birime bariyer verirsin ve bir şen çekersin. Ha, sonucunda bariyer veriyor. Bu iyi olmuş. Sonuçta destek kart, e, tahtayı kartların hepsi bariyer olmuyordu. Çift saldırı alamayabiliyorlar. Bu şekilde en azından bir tane kartımız çift saldırı alacak. Tamam. Şen, şen varsa daha kolay level atlıyor artık. Şer mührü. Bedel dörtten üçe gitmiş. Bedeli bir oluyor bu arada. Ha, normalde de bedeli bir oluyordu evet. Bunu LeBlanc oynayak diye yapmışlar galiba. Etkinleşmemişken fazla hasar veren bir büyü olmasını istemesek de bedelinin biraz daha olmasına sakınca yok diye düşünüyoruz. Taban bedeli. Aynen aynen sıkıntı yok tamam. dörde üç. Gizemli atışın üç manlık versiyonu. Ama bire düşüp bire düşebiliyor yani. Planlı buluş. Artı bir artı bir kazandırıyor artık. Buna gerek var mıydı acaba? Makine... Evet, Viktor güçlendirmek istemişler anlaşılan. Viktor oynayacağız bu arada. Viktor bir şey oynamadım. Çok güzel değil açıkçası. Şöyle kartları güzel olmuş takipçi. Şu büyüsü falan. Kör edici bomba tuzağı. Değişiklik. Rakibin destesi en üstünde on karta kör edici bomba koymak yerine artık sekiz karta koyuyor. Aa, çok iyi. sekiz karta koyuyor. Artık daha iyi tetiklenecek yani. Caitlyn güzel. Evet. Öne, özenli hazırlık. üçten ikiye düşsün demiştim. Harbiden üçten ikiye düşürmüş adamlar. Bununla Mara'yı büyük ana var ya, onunla çok güzel olabiliyor. Gangplank Twisted Fate'le. Oyunda kendi yer... Evet. Bayağı iyi olmuş bu bu arada. Şüphe saçan kamp var. <laughs> Abi bunu da demiştim. Bunun statları çok düşük diye. Bunu da güçlendirmişler. Oğlum ne desem çıkmış. Oyunda dost birimleri altı artı kez hedef aldıysan o demek yerine onun yerine dört artı farklı turda hedef aldıysan demiş.
Pek iyi anlaşmasalar da ikisinin de oyuncular dost birimleri iki farklı ama çok benzer yolu hedef almasını gerektirmeleri biraz sinir bozucuydu. Güzel artık yani Pantheon nerf yediği için Kamfor artık oynanılabilir yani altı mana biraz daha güzel olur. Kullanıcı oynanış deneyimi. Bu yamada kullanıcı oynanış deneyimi güncelleme ön sezi olarak adlandırdık. Neymiş bu? Nasıl ses lan? Kulağımı deldi. Ha, adamın tepeden eksi iki, eksi iki C mi gözüküyor ama? Anlamadım dedi demeye çalıştım. Aynen oymuş, tamam. Bizim örümcekler kırılıyor mu orada? Hmm, örümceğin öldüğünü belli etmek için öyle bir mekanik yapmışlar. Büyü yapıyor. Eski haline geri mi gelecek? Yani karşı yapınca karşı birimin de öldüğünü gösteriyor. İlginç. Bu neden böyle bir şey yapmışlar anlamıyorum yani. Göze basmaya üşenenler için galiba. Böyle bir şey getirmişler. Kişileştirmeler falan, kostümler, zebani şen gelmiş. Ne, level atlama animasyonu mu var?
On the job.
Adam lavın içinden koştu. Flash. <laughs> Lavın içinden çıkarak flash gibi koşuyor. Oba tahtaya bak. Zebani Pantheon, zebani kostümler. Tek onun animasyonu var anlaşılan. Az oyun tahtası çok güzel duruyor. Başka neyimiz var? Pora, muhafız falan filan. Bunlar anlaşılan P S'e gelecekler. Başka da önemli bir şey. Giderilen hatalar varmış. Metin işlevi değişmedi. Önceki açıklama seviye atlanan Yuumi'nin ikinci seviye nitelikleri ileri, ancak asıl taban nitelikleri ilave olarak artı bir artı bir sağlıyor. No. Anlamadım. Yeniden bağlanma sorunu vardı. Onu düzeltmişler. Tamam ya, yama, yama güzel olmuş aslında. Ama otuz üç kart demişlerdi. otuz üç tane kart var mı abi? Hiç otuz üç kart yok gibi ama. Yok, varmış. Vardır herhalde. <laughs> Say, saymam lazım. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Tamam, harbiden otuz üç tane kart varmış, tamam. <laughs> Rahatladım. Evet hocam. Yani yeni yama güzel olmuş. Ben de şehrin düşündüğüm kadar çok zayıflatmamışlar. Özellikle aksiyon yordularına adamlar hiç lafı bile geçmemiş. Bilmiyorum. Hala demek ki güçlü tutmak istiyorlar o desteği. Onun harici yama güzel. Özellikle Aphelios eski haline geri gelmiş.
Yani şu roket yağmuru gibi, semavi mucize gibi kartlar aslında agresif testleri biraz yavaşlatmış da. Bakalım hocam, oyuna gelince görürüz anca. Ama aksiyon yordamları kesinlikle nerf yemeliydi ve Bandle şehir, Bandle ağacı yer kartı. Onlar hiç ellememişler bile. Lafı bile geçmiyor. Onlar açık güzel ama onlar üzüldüm. Keşke onlar da değişseydi de. Neyse hocam bu kadar. Bay bay. Dur el sallayayım.